Kapılar açılıp isimler söylendiğinde biliyorum adım yok gardiyandaki listede. Mahkumum, mahkumum, umutlanıyorum ben yine de, elimde değil, gözümde yaş, boynum bükük her görüş gününde. Her görüş günü ilk ben giyinip bekliyorum. Bakarsın, bakarsın sürpriz yapar gelirler diyorum. Aslında gelmeyeceksiniz iyi biliyorum. O yüzden gözümde yaş, boynum bükük her görüş gününde. Alıştık artık görmeden telefonda konuşmaya. O da haftada bir, yalnızca 10 dakika. Bugünlerde gelir geçer ama özlediğimden gözümde yaş, boynum bükük her görüş gününde. Erzincan ile İstanbul'un arası, belki de, belki de ceplerinde yok yol parası. Yine gelmedi, yine gelmedi ne yavrularım ne de anası, hasretimden gözümde yaş, boynum bükük her görüş gününde. Mektubunda diyorsun havalar soğuk, yollar kötü, durumumuz da bozuk. Dara düştük, dara düştük, bize de yazık. Üzüldüğümden gözümde yaş, boynum bükük her görüş gününde. Yazmışsın, yazmışsın kış ayları gelemedik belki bu yaza. Sen ne zaman gel dersen mektubunda yaz bize. Bir sonraki görüşe geliriz nasipse. Bu ayda, bu ayda gözümde yaş, boynum bükük görüş gününde. Ziyaretçisi gelenlerin yüzü gülüyor. Arkadaşlar gelmenizi ben istemedim biliyor. Artık, artık gözyaşlarımı kendi ellerim siliyor. Çaresizim, çaresizim, gözümde yaş, boynum bükük her görüş gününde. Siz iyi olun, başka bir şey istemiyorum. Ben de iyiyim, bu aralar sizi beklemiyorum. Aldırmayın bana, aldırmayın, kendi kendime dertleniyorum. Alıştım, alıştım, gözümde yaş, boynum bükük her görüş gününde.